Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk başları belki koyarım belki koymam, net bir şey söyleyemiyorum ama şey yapacağım.
Hit it.
Koymaya çalışacağım. Alabilirsem koyarım.
Sock 'em in the eye. Beautiful play.
Yeni bir oyuna başladık. Hiç fena değil.
Come on home, Ace.
Oğlum olay çok iyi bu arada.
Evet, zayıf noktalarına falan vuruyorsun değil mi?
Zayıf noktalarına vurma değil. Bak birazdan olacak şeyi gör. Q'ya bastığın zaman çok güzel bir şey olacak.
Nereden göreyim ben ya?
Yapınca göreceksin. Bu arada Muhammed de aynı anda oynuyor arkadaşlar. Muhammed'den de detayları izleyebilirsiniz.
Aa, ölüyor.
Radia. Unstable surge energy. Volatile as hell.
Radyo oyun içi geliştirmelerde harcanan bir şeymiş.
I don't allow it inside Haven. But out there, well, let's just say that if you offer Radia to the Meridian, the Meridian will give you something in return.
Bu arada bu oyun online eğer çok sarar.
Online.
Online ise oynanacak bir oyun.
Evet, bu çok saracak ya.
Çok net söylüyorum, online ise bu oyun oynanır. Gördün mü orada yaptıklarını?
Evet, aşırı iyiymiş.
Değil mi? Canavarı
Evet.
I'd be happy with the razor in the boot, but this is heavy duty.
dönüştürüyorsun ya. O çok güzel olay.
Bu oyun bir de şu an beta'da ya. Nasıl bu kadar iyi görünebiliyor?
Oo, bak yakın dövüş grafiklerini bir şey yapsana, baksana. Çok güzel hissiyat lan. Harbi çok iyi.
You see that? We call that an exchange, a Shinar fabricator twisted by the Meridian.
Oğlum Muhammed, o kadar laf ettim, şu an utanıyorum. Bunlar işte laf ettiğim kısmı <laughs> koymayacağım. <laughs>
Feed it Radia, it'll grant you special abilities for a time.
Aa bak o şey öldürdüğümüz adamı kostüm olarak geri alabiliyoruz.
Only catch is you never know what you're gonna get.
Evet işte ondan bahsediyorum. Çok iyi olay değil mi?
Çok iyiymiş. Aynen. Ne zaman bitiyor bu şey?
Watch yourself. Trouble at the gate.
Don't you worry. Me and Ace, ain't no flies on us.
Ben çok beğendim bunu.
Barrel on.
Oğlum çok sarıyor lan.
Hem FPS var hem de sağ tıkla böyle sıkma var. Fark ettiysen. Ve çok akıcı yani.
Go check it.
See that force field?
Grafikleri de çok iyi.
Shinar hoped it would keep us mere mortals out of the Meridian because there's Nerva to be had.
Ace is out. And secrets to be uncovered.
Parçalama efektlerini görüyor musun?
Come on now, do-si-do.
Bu adam X ile mi geri alıyorduk ya?
Bring it home, Ace.
Ha, aynen X ile alıyorduk. Evet çok işte onlardan bahsediyorum.
Evet.
Efektler çok iyi.
You're getting closer to the heart of the sector.
Yakın dövüş nasıl yapıyoruz?
F. Ama daha yakın dövüş silahını almamış olabilirsin.
Keep an eye on your radar. It'll help you identify surge zones.
Yo, tekme atıyor almadıysam.
Tam işte ileride şey yakın dövüş kılıcını alacaksın. Çok keyifli oluyor. Yakın dövüş kılıcını alınca aşağı inince kılıçla öldür şeyleri.
Allah Allah.
Lavukları.
Seviye atlatma falan da varmış.
Evet. İşte o mor şeyler sayesinde oluyor bunlar hep.
There it is. The heart of this surge zone. Hard to miss.
Şey olayı çok iyi. Silah değiştirme falan güzel, zevkli. Galiba bir tane daha boss'la dövüşeceğiz. Evet.
That's a Locust Nano.
Oo.
Priority target. You take it out, the nearby surge will clear up.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Vuruş efektine bayılacaksın.
Here comes my mean ace.
Vuruş efekti.
Yani uzak vuruş olayına çok hoşuna gidecek. Çünkü mesafe ve yürüme şeyini çok iyi göstermişler.
Sen bu kadar beğendin mi ya?
You know what?
Vallahi billahi bak. Oğlum oyunu böyle dikkatli incelediğin zaman aşırı keyifli.
Evet evet, bayağı iyi. Ya ben hep mükemmel şeyler öneriyorum da işte.
Ya siktir, ilk defa güzel bir oyun önerdin. Yemin ederim Muhammed.
Hayır, şey de güzeldi. Bir tane oynamıştık ya.
Ne? Ne?
Neydi onun ismi?
That's a clean sweep.
Şeydi ya.
Nice work.
Back to the deck.
O da erken erişimdeydi.
Remnants of the Shinar space program?
Ha, fena değildi o. O bak bunun kadar iyi değildi o.
Harvester drone. Automated. They make scheduled passes through the Meridian to pull Nerva out of the surge.
Ghost ships.
Something like that. Looks like the corruption laid this one to rest. That's Nerva. Raw nano energy.
Bu arada Taha'nın çok hoşuna gidecek bir oyun değil bence.
The key to our collective survival.
<laughs> Evet.
A single unit can power
Taha bu tip
Ta indirmem dedi
Haven for a
oyunları sevmiyor.
zaten.
whole day.
Aynen. Taha bu tip oyunları sevmiyor.
And for runners like you, it's worth its weight in gold.
Benim hoşuma gidiyor da.
Quite a vortex. Looks way tougher than the last
Ve bu oyun büyük ihtimal ücretli olur.
Having second thoughts?
one. Never had a second thought in my life.
Bence de olması gerekiyor. Ya olmasa iyi olur ama
Olmasa çok keyifli olur oğlum. Olmasa ve bunun online'ı var ya şu an hani çoğu PUBG'yi geçer bunun online'ı, öyle diyeyim.
geçmesi gerekiyor. Ama geçmez muhtemelen. Çünkü çok iyi kasmış adamlar.
Oğlum bunun online'ını şu an düşünüyorum da yani ne vaat edebilirsin ki bunun online'ında? O da var ama.
This is it. Kill the Locust Nanos, clear the surge, and I'll bring you back to Haven.
İşte arkadaşlarınla oynama.
Tam da işte online'ı sadece arkadaşların oynama olsa o kadar da keyif vermeyebilir. Ondan diyorum.
Hikayesi de var. Şey, normal yaratıklara karşı savaştığın şey de var işte.
Come up.
Hem normal insanlarla hem de yaratıklarla anladığım kadarıyla.
İnşallah öyledir.
Yani boşa bu yaratıkları göstermez bize. Onun yerine asker koyardı diğer oyunlardaki gibi. Ve fark ettiysen lootlama olayı falan da var.
Şu an full yakın dövüşüyorum çünkü benim adam öldü büyük ihtimalle. Öldün mü? Amına koyayım, ölme.
Biraz
Pardon, tamam. <laughs> Küfrü azaltacağım.
hani senin de yapman gerekiyor ya. Hem kendine iş çıkarıyorsun. Sen şu an hangi yerdesin?
Ben şu an bütün bossları <laughs> aynı anda kestiğin yerdeyim.
You're almost there.
Aa, ben de oraya geldim.
O yok. O sen gölün oradaki boss'tasın şu an.
Hayır ya şey. Vortex var ya. Oradayım ben. Lan oyun gitti, ne oluyor? Arada bir drop giriyor ya.
Evet.
Come on, Ace. Ace is
Optimizasyon tam oturmamış yani.
O kadar da olur mu bence? Normaldir. Bu arada senin X'in ölecek zaman içerisinde, X'in öldüğü zaman
Erken erişim zaten.
How you like that?
gidip oradan yeni bir boss'u çek kendine.
Bring it on.
Stand by now. I'm pulling you out.
Onu unutma yani. Boss'u tamamen öldürme. Bütün boss'ları katletme yani. Bir tanesini bırak, kendini alırsın. Şu an kullanıcı adı oluştur yaptı. Ben eğitimden çıktım. Eğitim tamamlandı. Ve eğitimi bile bu kadar keyifliyse oyunun kendisini cidden insan merak ediyor yani.
Aynen.
Welcome back, Hotshot. When you're ready for next steps, come find me at the situation table. I'll be waiting.
Bu arada bence çift tab özelliği çift zıplama özelliği olmalıydı. O olmayışı çok saçma. Poligonu yok mu bunun ya? Varmış. Lan poligonu yok mu dedim. Poligon çıktı karşıma.
Sığınağımız var bir tane. Acaba itemlarımızı falan saklayabiliyor muyuz? Item var mı? Bir şey var mı?
Biz şu an rakiplere karşı mı oynayacağız?
I'm feeling lucky.
Hayır. Düşmanlara karşı oynayacağız. Yaratıklara karşı.
Surges everywhere, but your radar can point you towards the most corrupted region.
Bak Sage'in sesi görüyor musun?
Follow its readings to find the hot zones and take down the Locust Nano to clear the area.
Bak mesela gel yanıma. Bak sesime bak.
Rinse and repeat.
Evet.
Lan ikimiz de aynı anda açtık şeyleri ya. Öldük. Çok iyi bu arada çatışması falan.
Oğlum benim canavar nerede? Dur bekle şunu ben kendime canavar alacağım. Canavar alacağım kendime. Dur.
Onlar boss değil, boss değil.
Hasbinallah. Alabiliyorsun onları. Bekle. Ya siktir gitme o ya.
Boss değil onlar.
Lan alabiliyorsun diyorum. Alabiliyorsun. Güzel kardeşim.
Gotta reload.
Büyükler boss, büyükler.
Medkit over here.
Hey, lay down some fire.
Bak seni. Aa tipe bak.
Ah! Aslanım benim be. Gel bakayım geri yerine.
Bir doğursan onu tekrar.
Niye doğruyum oğlum? Öyle habire doğrulmaz.
Gel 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 gel. Bizim adam gidiyor gel. Hani bottu bu adam? Bot olsa biz takip ediyoruz.
Oğlum işte belli olmasın diye.
Hani grafikler yüksekte oynayınca biraz sıkıntıya düşüyor. Ben bir düşüreceğim.
Ben low'da oynuyorum.
Surge levels are creeping up here. That means the nanos are going to be tougher.
En azından bir orta yapalım.
Stay on your guard.
Gotta reload.
Oo.
That's how it's done. Surge levels in this vicinity are returning to acceptable levels.
Benim aslanım bak bak. Benim aslanım neler yapıyor bak.
Nice work, runner. Now keep moving. No rest for the weary and all that.
Tamam gel geri yerine oğlum.
Bring it home, Ace.
Gel geri yerine oğlum. Aslan parçası.
Ben bir şeyleri yükseltiyorum ama anlamadan yükseltiyorum.
Niye anlamadan yükseltiyorsun oğlum? Yazıyor Türkçeleri altında. Sen Türkçe çevirmedin mi?
Çevirdim de okumuyorum ya. Bundan uğraş.
Mal uğraş. Çünkü seni kuvvetlendiren şey o zaten.
Düzgün konuş lan. Düzgün konuş lan.
Ben niye satın alamıyorum? Param kalmamış. Sen niye benim canımı indirdin şu an?
Burayı çünkü alamadık.
Sen niye benim canımı indirdin?
İndirmedik ağlama.
Sen niye boss almadın ki?
Lan öldürmeseniz de bir şey alsam ya.
Boss alsaydın keşke.
Sink that one.
Heh, saldı beni.
Aa, hala yapabiliyorsun ki optimizasyonu.
Tamam tamam saldı saldı.
Gotta reload.
Kendi alacak sandım da.
There's a surge formation nearby. Check your radar and follow the signal.
Bu arada bazı şeyler saldırmıyor bazı yaratık. Bozuk galiba.
O yaratıklar tam böyle evrilmemiş olanlar.
Yapay zeka bir tık şey değil ya sanki.
An exchange. Let's spin that wheel.
Oğlum beta'da olan bir oyuna göre çok normal bir oyun lan şu an.
There it is. That formation is generated by the Tyrant's influence, and that means we can extract data about the big boy's location.
Bak kötü demiyorum. Ama hani böyle şey eksik yani.
Go ahead and connect with it. My scarab will do the rest.
Okey, senin çağırmış lan. Senin çarı tarıyorum ben de.
Go check it out.
Perfect. The tracking protocol's gonna take some time. Stay sharp, runner. Every in the region's gonna be coming for you.
Ne oluyor lan?
Bunu mu kırmaya çalışıyoruz? Neyi kırıyoruz ama?
Hold them off, and whatever you do, don't leave
Gotta reload.
Benim yaratık şu an deli oldu galiba.
the area.
Oo. Oo.
Get back to the surge formation. Nano swarms are interfering with the scan.
Heat goes on.
We don't want to lose this data.
Benim yaratığa baksana. Aa bu benim değil galiba.
Bir şey o bombalayan benimki topçu. Şunu bahsediyorsan.
Hayır, şu saldıran var ya, saldıran. O benden çıktı.
Tamam, benim yanımdaki var ya. Benim yanımdaki benim.
Tamam ben onu demiyorum ya.
<laughs> Mo sende ne göt varmış, o senden çıktıysa. <laughs> Helal olsun.
<laughs>
Hedef tamamlandı. Ne oldu şimdi?
Bak bu benimki, bak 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 tipe bak. Gitti lan, nereye gitti? Yok lan o adamınkiymiş, pardon.
Perfect.
Bring it on, man.
I've got a lead on the Tyrant's location.
Gotta reload.
I'm gonna move you closer. Stand by.
Sonraki bölgeyi sayıyor. Nasıl geçeceğiz sonraki bölgeye?
Gidiyor at. Işınlayacak bize. Falan.
Reloading.
Let's get you closer.
Yani aslında şu an ben ne oynuyor gibi hissediyorum kendimi, biliyor musun?
We can track down another formation.
Ne?
Sanki bu hikayeli bir oyun oynuyormuş gibi.
Evet zaten öyle hissettiriyor.
Ya bu işte benim istediğim şey bu değil yani.
Ama işte bazı şeyler eksik geliyor.
Ama ben biraz daha FPS'i hissettirmesini isterdim.
FPS hissettiriyor zaten bak şu an.
Bunu çok hissettirmiyor bence.
Ama şey yani.
Bence garip ya. Çok hoşuma
Dünyası biraz garip geldi bana. Mantık çok iyi, her şey çok iyi de dünyası biraz değişik.
Ace is wide.
Kıs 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 kıs.
Ace is out.
Oğlum benim çar öldü mü? Ha yok, ölmemiş.
Reloading.
O lavuk çok iyi. Ben onu alacağım kendime.
Gotta reload.
Bu ölüyor mu?
Alınabiliyorsa ben bunu alacağım. Alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz galiba. Aha aldım.
Ya ben almıştım ya.
Hey, there's the high roller.
Go check it out. Reloading.
Ne değişti şu an benim çarda?
Aynı.
Elektrik de mi atıyor? Yo, nah aynı. Bak koluna.
Öyle zaten.
Ha, öyle. Yo, sanki değişmiş gibi ya.
Mal ya, daha kendi şeyini bilmiyor.
Yok lan, şok atıyor şu an bence.
Gotta reload.
Yok ya, aynı, hiçbir şey değişmiyor. Upgrade'leri sadece o yerler var ya. Oradan yapabiliyorsun.
Benim cana ihtiyacım var. Can nasıl basıyorduk lan? Dörtle mi? Dörtlüymüş.
Aa, bunlar ne?
Olay zaten bu taşları kırmak.
Benim öyle bir silahım yok ki ya bunları tutabilirim.
Rip 'em up.
Oğlum sen kendi canavarını çıkartsana dışarıya. Canavarını niye kolunda taşıyorsun sen?
Çıkardım, vuruyor bak. Bak vuruyor, görüyor musun?
İşte mantık o zaten.
Ama çok az vuruyor ya.
Reloading.
Ne verdi şu an bu? Hiç... Bizim adam niye gitti anlamadım ki.
Gel.
Back
Gelsene sen de.
Gel oğlum.
to the deck.
Benim bombam farklı bir şeydi de unuttum.
Ben sıkarken bende kalkan açılıyor.
Go around them. You know what. Rip 'em up. Heat goes on. Gotta reload. Bring it home, Ace.
Benim bir gözüm kararmış gibi ya. Niye böyle?
Canım inmiştir.
Canım düşmüş. Etraf bir soluk gibi şu an değil mi?
You know what. Reloading.
Oo. <laughs> Ben Allah'lık oldum bir an. Al onu.
Ben senkronize ediyorum.
Gotta reload.
Eğer almayıp da senkronize edersen şeyin daha güçlü oluyor. Yaratığın.
Aa, beni kaldır, beni kaldır, acil beni kaldır.
I'm down.
Bir dakika.
I need a friend.
I'm down.
Lan gitme gitme, gel buraya. Öldün. Niye öldün?
Ben E'ye bas çekil yazıyordu. Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Yani başlangıcından beni çok böyle bir içine çekti ama oyuna girince tırt çıktı. Onu gördük. Hani abi sen bir sikim <laughs> beceremiyorsun demeyin. Bence o kadar da fena değildim. Ama yine de çok da güzel. Yani fena değil. Fena değil. 10 üzerinden 5.5-6 falan yani. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.